Herkese selamlar. Bugün yine Roma serüvenimizde ligin üçüncü haftasında güçlü rakibimiz Lazio'ya karşı yapıyoruz. Bugün de hemen maçı başlatalım. Sizlerin karşısında serimizi devam ettiriyoruz. Bildiğiniz gibi hemen iki x'ten izleyelim. Hızlı hücum. Marcelo ile atak geliştiriyoruz. Lazio karşısında sol bekimiz Marcelo ile top out'a çıktı. Bakalım kaleci kurtarış yapmış. Fırsatlarınız Messi rövaşata denemesi yapacak. Bakalım gole girecek mi Messi'ye? Geldi Messi, out. Lazio da ligin güçlü takımlarından. Hedefi dörttü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam onun da. Felix'le atak geliştirdik. Corner Messi. Messi bakalım ne yapacak corner'den. Fırsat bulduk. Messi geldi, out. Henüz gol sesi çıkmadı maçta. Dakika yirmi bir daha olur yani. Gol bırakabiliriz. Ve şut geliyor şu an. Vurduk. Yine out. Bakalım gol bulabilecek miyiz? Lazio kolay rakibimiz değil ama free kick kullanacaklar. Bakalım ne olacak? Kalemizde Ter Stegen var ve golü yedik. Hayda. Bakalım neler olacak şimdi. Çevirebilecek miyiz maçı? Felix, Messi yine rövaşata kalkıyor. Bakalım. Gol atmamız lazım ya ilk yarı bitmeden. Bakıyoruz, Messi geldi. Out. Adamlar tek fırsatta golü buldu. Biz daha golü atamadık. Hernandez vur gol atmayı deneyecekmiş. Bakıyoruz, geldi, vurdu. Yine gol yok. Adamlar yine atak. Lazio atak yapıyor şu an. Bakalım ne olacak. Out'a vurdu. Direktmiş. İlk yarı bitti. İlk yarıda bir sıfır gerideyiz. Bakalım çevirebilecek miyiz maçı? Yani çevirmemiz lazım. Yeni transferlerimiz falan, Busquets falan almıştım. Orta sahaya, defansa keza aynı şekilde. Roberto Firmino bakalım gol atması lazım artık. Dakikalar altmış biri gösteriyor. Roberto Firmino out. Messi free kick'ten at, atacak mı bakıyoruz. Messi geldi, vurdu ve gol. Lazio karşısında Messi ile golü buluyoruz. Dakikalar altmış beşi gösterirken Luis Alberto ile atak geliştiriyor Lazio. Bakalım ne olacak? Out.
Luis Alberto out attı. İkinci golü bulmamız lazım şu dakikalarda. Yoksa maç sıkıntıya girebilir. Alderweireld, Zaniolo. Atar mı Zaniolo? Bakıyoruz. Zaniolo geldi. Vurdu ve iki bir. Zaniolo maçı geri dönüşü sağladı bize. Zaniolo tekrardan şansını deneyecek. Bakalım. Yine gol geliyor mu? Zaniolo bu sefer out attı. bir sıfırdan maçı çevirdik. İlk yarı bir sıfır geride olmamıza rağmen şampiyonluk hedefimize adım adım ilerliyoruz. Güçlü rakibimiz Lazio karşısında ve Messi oyundan çıktı. Fatih oyuna girdi. Lazio'da da Acerbi yerine Luis, Felipe Luis'e bırakıyor. Roberto Firmino şutu çekiyor. Bakalım ne olacak? Firmino geldi. Out. iki bir üstünlüğümüz. Yine geride bırakmıştım defansları. Güçlü bir rakip olduğu için ve iki bir Lazio'yu yeniyoruz. bir sıfır geriye düşmemize rağmen. Yarın yine diğer maçımızı da çekeceğiz ve Messi free kick'ten attığı golle takıma beraberlik golünü getirmişti. Güçlü rakibimiz Lazio'yu yendik ve istatistiklere isterseniz gelin bir göz atalım. Hemen şunları talep edelim ve işte adamlar yirmi dokuzuncu dakikada Luis Alberto ile öne geçmişti. Messi ve Zaniolo'nun golleriyle maç çevirmeye başardık ve maçın adamı Messi oluyor. Oranlara baktığımızda Ter Stegen altı oynamış. Kötü bir oran yani. Zaten ligde şey olması için almıştım. Kaleyi şu anlık korusun diye almıştım. İleride çok çok daha iyi kaleciler alacağım tabii ki. Geriye baktığımızda herkes sekiz oynarken gözüme batan bir isim var. Roberto Firmino. İki maçlık, iki maç mı? Ne gol atamıyor herhalde. Geriye kalan herkes sekiz oynamış. Ter Stegen ve Firmino dışında. Kadromuza bir girelim. Kadromuza baktığımızda Messi bir gol iki asist oldu. Felix beş golü var. bir asisti var. Firmino'yu gördüğünüz gibi iki maçtır. Yani ortalıklarda yok gibi. Bir maç yedi nokta sıfır almıştı. Bir, no-, bir maç altı nokta sıfır almıştı. Büyük ihtimal satarım zaten. Yedekten Fatih geliyor. Felix'i forvete çekeriz. Fatih'i de kanata çekeriz. Şu anlık öyle değil zaten. De Bruyne güzel sekiz nokta sıfır oynuyor yani. Zaniolo'muz bir gol iki asist ile devam ediyor. Busquets ilk maçında sekiz nokta sıfır ortalamayı yapmayı başardı. Cherki'miz seksen iki olmayı başardı. Elif Elmas yine seksen üç olacak. Onu da antrenmana koydum. Alexander Arnold'umuzu geliştirdik. Yedekten Kana geliyor. Çok yükselecek bir oyuncu. Şu anlık dizilişimi göstereyim ben sizlere. Şu anlık dizilişimiz böyle.
Tabii ki çok fazla takviyemiz olacak. Marcelo falan transfer listesine koydum ben. Onun yerine alacağımız stoperler olacaktır. Yani dediğim gibi Firmino'yu satarız. Felix'i forvete çekerim. Yedekten şey gelecek. Neydi onun ismi? Hemen bakalım. Fatih gelecek. Fatih'i kanada çekeriz. Felix'i forvete çekeriz. Ve rakiplerimizi yine yenmeyi başarırız diye düşünüyorum. Ve yarın yine çok güçlü bir rakibimiz daha var. O da Napoli. Napoli son üç maçını kazanan Napoli ile yarın da Napoli ile yapacağız. Bakalım bu maçta ne olacak? Adamın kadrosu fena değil. Hatta benimkinde denk denk ve daha iyi mi? Yok değil de. Benim kadroma denk ama. Üçüncü sıraya gerilemişiz ama dokuz puanımız var. on gol atmışız, iki gol yemişiz. Bologna geçmiş bizi dokuz gol atmış, sıfır gol yediği için. Ama şöyle bir şey var yani ben ligin ilk haftalarında liderliği bırakabilirim. Ama maç kaybetmeden tabii ki de. Şöyle göstereyim size. Yani böyle fikstür çok zor. Fiorentina ile yaptık altı bir. Ondan sonra Inter geldi. Inter kendi evimizde iki sıfır yendik. Sonra Lazio geldi. iki bir kurtardık maçı. bir sıfırdan çevirdik ve Napoli ile yapıyoruz. Oyuncu dinlendirme fırsatımız yok. Yani sonra Bologna maçında biraz rahatlayabiliriz ama Bologna mıydı? İkinci hafta. Sonra rahatlıyoruz işte. Sampdoria, Torino falan. Kupa turunda zaten dinlendireceğim takımı. İkinciliğe kim geçmiş? Bologna bu arada. Maç takviminde Bologna mıydı beşinci hafta? Hemen bakalım. Evet, beşinci haftada Bologna ile oynuyoruz. Yani beş hafta hep ilk on bir oyuncularla oynamam lazım. Hiç yedeklerle çıkmamam lazım. Dedim ki fazla da uzatmadan burada videoyu bitireyim ben sizlerle. Yarın Napoli maçında görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.